Merhaba değerli iş ortaklarımız. Bugün İstanbul Üsküdar Element Elektrik'teyiz. Ahmet Bey'i ziyarete geldik. Element Elektrik'i biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. Element Elektriği 2014 yılında kurduk. 2014 yılından beri mağazalar, ofisler, özel ve kamu işleri, proje ve uygulamalarını yapıyoruz.
Ahmet Bey, Eleksa Elektrik olarak çalıştığımız markaları ve tercih etme sebeplerinizi öğrenebilir miyiz?
Eleksa Elektrik ile başta EAE, Schneider, Legrand ve 2M kablo ürünleriyle çalışmaktayız. Eleksa'yı tercih etmemizin en büyük sebebi tekliflendirmenin hızlı, tedarik sürecinin hızlı olmasıdır.
Ahmet Bey, biraz da bu yıl içerisinde birlikte bitirdiğimiz projelerden bahsedebilir misiniz?
Eleksa Elektrik ile öncelikle Gazi Osman Paşa Adliye Sarayı'nda basbar ve kanal ürünlerini kullandık. Yeni Bosna Öğrenci Yurdu'nda zayıf akım kabloları, kablo kanallarını kullandık. Fatma Refet Öğrenci Yurdu'nda EAE aydınlatma ürünlerini kullandık. 2M kablo, zayıf akım kablolarını kullandık. Aon Sigorta'da yine Legrand ürünleri ve 2M kablolar kullandık. Bunun gibi bir sürü projede beraber çalıştık.
Element Elektrik'le çalışmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Eleksa Elektrik olarak her zaman yanınızda olmaya devam edeceğiz. Birlikte daha nice başarılı projelerde buluşmak dileğiyle görüşmek üzere.
Bizi ziyaretiniz için teşekkür ederiz. İşlerimizde Eleksa gibi hızlı ve çözümcü partnerin yanımızda olması bizi mutlu ediyor. Çok teşekkür ederiz.